Evet arkadaşlar, çekirdek akımının 8. bölümüne hoş geldiniz. Çekirdek akımının bölüm bölüm haftada bir kez çekiyorum ama her gün düzenli olarak da short videolarım devam ediyor ve bugün de çekirdek akımının 104. günündeyiz. 104 gün boyunca düzenli short videosu attık ve son 8 haftadır da bölüm bölüm, yani bunun amacı da şurada, hem çekirdek akımını böyle sizlere tanıtacağım. Burada biraz daha vaktimiz oluyor. Hem de son bir aya, bir haftaya ait bir analizleri sizlerle paylaşıp bu videoyu kapatacağız. Fazla hızlıca hemen size çekirdek akımı ile ilgili hızlıca bir konuyu anlatayım, bilgilendirme olsun. Daha sonra da hemen analizlerim burada, onlarla paylaşacağım. Son bir haftaya bakalım neler yapmışız. Arkadaşlar, çekirdek akımının dediğim gibi 104. günündeyiz bugün. Bunun çekirdek akımını başlatmamın tek sebebi şudur. Hepimiz çekirdek çitlemeyi seviyoruz. Oturuyoruz sohbet muhabbet eşliğinde bir çekirdek çitliyoruz. Ben de bunu birkaç level diyelim, 5 level 10 level fazla düşünerek, yani bu işi daha büyütüp düşünerek dedim ki binlerce insan bir araya gelsin, büyük bir alanda buluşalım, çekirdek çitleyelim o gün. Tabii bunlar sponsorlar eşliğinde, bir organizasyon eşliğinde olacak şeyler tabii ki. Öncelikle bir çekirdek çitleyelim, bunu bir rekor haline getirelim. Hani bir de Guinness'e girelim. Binlerce insan bir arada olup çekirdek çitleyecek. Bunu da bir Guinness'e resmi olarak duyuralım. Daha sonrasında o gün yine etkinlikler olsun istedim. Buradaki amaç konserler, yarışmalar da bunu akımı, yani rekoru renklendirmek adına konserler, yarışmalar, çekilişler ile süsleyerek bu akımı güzelleştirip hedefimize ulaşalım diye 104 gündür bu yolda yürüyorum ve yalnız başıma yürüyorum. Sizlerden ricam, eğer gerçekten böyle bir siz de bu akıma katılmak isterseniz abone olabilirsiniz, beğenilebilirsiniz videolarımı veya katılmak istemeyen izleyici olarak da sadece videoları beğenip yorum atarak da bana destek olabilirsiniz. Ben yine yoluma yürümeye devam edeceğim ve uzatmadan hemen hızlıca arkadaşlar son bir haftaya ait ben size bilgileri şöyle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar geçen hafta ve hemen hızlıca şunu da söyleyeceğim. Bir hafta ve 10 gün, son 2 haftalık da diyelim, İngilizce altyazılarla globale taşıdık bu akımı, artık bütün dünyaya hitap etmeye çalışıyorum. Onun için görüntülemeler ve bazı şeyler düştü ama yavaş yavaş toparlanıyor. Mesela görüntüleme son bir haftalık 3600 görüntülememiz var. Aktif izlenme süremiz de 2.1 saat ve toplamda beğenme bir haftalık 25 beğeni. Son olarak da abone sayımız toplamda 8 aboneye şu an yine sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Bizlere, bana destek oldukları için.
Arkadaşlar videolarım Türkçe olduğu için short video keşfetme yöntemlerinde genelde her günde short attığım için short özet akışında %88 oranında bir gösterim var YouTube'un. O da bizi destekliyor. Teşekkür ediyorum YouTube'a da şu an bizi destekledikleri için. Ve ikinci sırada YouTube arama %6.3, kanal sayfası da %2.7 ve son olarak da göz atma özellikleri var %1.2 ve en çok izlenen videomuz 95. gün videomuz olmuş. 725 kez görüntülenmiş. Yaş ve cinsiyet oranlarını da hemen hızlıca söylüyorum. Kadın izleyicilerimiz %31, erkek izleyicilerimiz de %69 civarı. 18 ve 64 yaş arası bütün izleyicilerimize hitap etmişiz. Genelde hepsi de izlemiş. Ve 65 yaş üzeri de %3.1 bir izlenme var. Geçen hafta biraz yüksekti. Bu hafta biraz düşmüş. Olsun. Onlara da sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Ve ülkeler olarak da hemen Türkiye %79 civarında izlenme Türkçe olduğumuz için daha yeni yeni İngilizceye geçiyoruz. Almanya %5, Azerbaycan'da %3 oranında Almanya ve Azerbaycan'da sevgi ve selamlarımı iletiyorum arkadaşlar. Ve daha sonra bir de abonelerden gelen izlenme oranları var. Abone olmayan izleyicilerimiz %92, olanlar da %7 nokta küsuratı var. Yani arkadaşlar buradaki amacımız, ben bu bilgileri sizlere ne yaptığımızı benim gördüğüm kadar sizin de görmenizi istiyorum. Çünkü burada gizli saklı bir şey yok. Her şey ortada şeffaf. Bir hedefimiz var. YouTuber'lık ya da fenomenlik gibi derdimiz de yok. Ve o da olmayacak. Bir hedefimiz var. Gidiyoruz. Olur ya da olmaz. Elimizden geleni tek başıma yapıyorum. 9. bölümde görüşmek üzere. Bugün de 104. short videomu attım. İzlerseniz, beğenirseniz, destek olursanız çok sevinirim. Kendinize